Selamlar dostlarım, selamlar. Yeni bir videoda hoş geldiniz. Bir önceki videoda ne olduğunu birçoğunuz belki biliyorsunuzdur, birçoğunuz belki bilmiyordur. Hani gerçekten şeytana tapan bir tarikat var sanırım gerçekten bu sunucuda ve hani bizim peşimizden kovaladılar, evimizi yaktılar. Hani benim hatam dostlar evimin yakılması. Neden? Çünkü keşke evimi bu tarz daha gizli bir yere yapsaydım. Hani gerçekten geldim, bir daha evimi kaybetmek istemiyorum. İlk başta zombiler saldırdı, kule yapmıştık, onu kaybettik. Ondan sonra bildiğiniz satanistler evimizi yaktı. Yani gerçekten böyle bir mevzu inanmamıştım başta fakat yani gerçekten bir şeyler var ve böyle salak salak tipler evimizi yaktılar. Ben de geldim bir tane daha buldum. Bakın hatta burayı girişi direktman normal taşla kapattım ki kimse bir şey bulamasın yani. Evimi ben bile zor bulurum yani dostlar gerçekten. Bir kere çıktığım zaman ben bile zor bulurum. Koordinatını falan aldım fakat yani bir yere gidersem uzak bir yere evime dönmem de uzun sürer yani. Çünkü tam olarak kapısı falan yok. Ama yani en güvenli şekli bu dostlar yani. Gittim oradan eşyalarımı aldım bu arada eski evden. Ve şimdi şey yapacağız. Gideceğiz ve o ayin alanına bir tekrar bakacağız. Yani gündüz de en son hani gece ise bile hani aynı yerde iki kere ayin yapmıyorlardır diye düşünüyorum. Ayin yerine gideceğiz ve bakacağız dostlar. Hani ne yapmışlar, neyi ayin yapmışlar falan diye bakacağız. Zaten stonelarım da hazır. Evimi de gizlerim yani dostlar. Dostum devam etmeden önce videoyu durdurup videoya bir beğeni atıp kanalıma abone olursan süper olur. Bu arada 20.000 abonede kameralı soru cevap videomuz geliyor dostum. Bir gidelim bakalım şimdi. Bakın. Burası normal bir dağ. Size de göstereyim. Bu şekilde dostlar şuraya iki tane stone koyduğunuz zaman yani kralı gelse bulamaz dostlar burayı. Yani ben buranın koordinatını aldım. Ben bile bulamam yani. Dümdüz o kadar gizli yaptım ki yani kimse bulamaz burayı. Bir daha evimi kaybetmeyeceğim. Bir daha yuvamı kaybetmeyeceğim. <laughs> Yani gerçekten bıktım çünkü. Yanmadığımı kaldı, patlamadığımı kaldı, zombiler mi basmadı. Yani ritüel ayin alanı bu tarafta büyük ihtimalle fakat bayağı bir yürüdüm dostlar eski evden. O yüzden bir tık sürecek gitmemiz. Agalar bu arada ayin mekanı hemen şu tepenin ardında şurada yani şu anda. Yok aynen aynen. Tahmin ettiğim gibi kimse yok gerçekten. Hani iki defa aynı yerde ayin yapacaklarını zaten zannetmemiştim. Fakat bir umut hani birileri çıkar diye böyle bir şey davrandım. Temkinli davrandım. Yani gördüğünüz üzere bildiğiniz pentagram var burada. Satanist işareti yani. Yani burada bir ayin yapılmış. Hatta burada daha önceden birisi vardı. Birisinin iskeleti kalmış. Hatta bu birini yere yatırmışlardı, ayin yapıyorlardı ya hatırlarsınız. Zaten thumbnail'da da görürsünüz. Bir önceki videonun thumbnail'ına bakın istiyorsanız. İzlemediyseniz izleyin lütfen. Hani burada bir kişiye ayin yapıyorlardı. Ses ne lan? Bir ses duydum ben. Yani yanlış duydum herhalde. Neyse. Burada birini yatırmış ayin yapıyorlardı. Ve bu kişinin gördüğüm kadarıyla gözleri yoktu, kanlar içindeydi falan filan da herhalde. Tam ben de hatırlamıyorum. Yani burada bir kitap olması lazım aslında. Onu almışlar herhalde giderken ben.
Kim lan? Bu ne lan? Dur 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 dur. Kaç kaç kaç. Bir dakika bir dakika bir dakika. Onun ol. O vuruyor. Bu ne oğlum? Bir saniye dostlar, bir saniye, bir saniye. Bir şey var şu anda, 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 bir şey var, kovalıyor bizi. Şu anda bir şey var, kovalıyor. Yine aynı yerde, yine aynı yerde, yine aynı yerde başımız belaya. Çok vuruyor lan. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hala kovalıyor mu? Vallahi hala kovalıyor. Vallahi hala kovalıyor. Çok hızlı, çok bayağı hızlı geliyor. Bayağı hızlı geliyor. Görüyorsunuz, bayağı hızlı geliyor. Bir dakika. Uf, çok hasar aldım, çok hasar aldım. Yemek yemem lazım, yemek yemem lazım. Nerede? Yok. Neydi lan o? Arkadaşlar. Onunu bırak peşimi. Peşimi bırak. Peşimi bırak. Peşimi bırak. Ne olur peşimi bırak. Lütfen peşimi bırak. Lütfen peşimi bırak. Lütfen peşimi bırak. Oğlum ne oluyor? O ne? Sunucuda olan bir olay mı deyip chat'i kontrol etmek istiyorum. Hani çünkü arada sırada böyle şeyler oluyor fakat. Abi evime gitmem lazım. Abi acil evime gitmem lazım. Abi bir git. Vallahi bir git. Vallahi bir git. Vallahi bir git. Nasıl hareketler yapıyor ben anlamadım. Bir dakika. Çok hızlı, çok hızlı, çok vuruyor. Çok hızlı, çok vuruyor. Bir dakika, sakin olmamız lazım. Bir saniye. Ne olduğunu anlamadım ben bu mevzu. Birisi olabilir. Bir oyuncu olabilir şu anda. Hemen hemen kötü düşünmeyelim. Bir oyuncu olabilir bu. Bir ağacın tepesine çıkıp bakacağım etrafa. Şuradaydı en son. Burası benim eski evimin olduğu yere benziyor. Bir dakika. Eski evimi bulursam belki oraya saklanabilirim. Gene aynı yere. Satanistlerden kaçarken saklandığımız yere. Arkadaşlar çok sakin konuştuğumun farkındayım fakat bir tık alıştım böyle şeyler artık. Nedenini sorarsanız hani. Aha eski evimi buldum. Yemin ediyorum eski evimi buldum. Vallahi billahi eski evimi buldum. Bir dakika. Çünkü bu tarlayı ben yaptım, hatırlıyorum. Tarlayı gördüğüm anda hatırladım. Bir saniye. Eski evime geldim. Bu gördüğünüz üzere bayağı mahvettiler evimi. Hatta bu kendi kazdığım çukura kendim düştüm de. Neydi ya o? Evin tepesine çıkıp bir daha etrafa bakacağım fakat şu sandıklara bakayım. Yani yok, lazım olan bir şey de yok. Tahta var bir sürü. Şu evin tepesine çıkıp bir bakmak istiyorum ya. Yok, hasar alıyor. Hasar alıyor, vurabiliyoruz. Ölmüyor dostlar. Çatıya bir çıkayım. Çatıyı boşuna yapmadık. İyi ki. Dur bakalım bir. Nasıl beni bu kadar çabuk buluyor ve niye hasar almıyor? Bu lanet.
Yok oğlum, bu birisi. Yemin ediyorum birisi bu. Yemin ediyorum birisi bak. Ya biz küfür edeceğim şimdi ya. Oğlum ne bela oldu başım. Oğlum aşağıda şimdi dur. Gelemiyor herhalde buraya da. Yok yok, hasar almıyor falan. Bu ne bu? Ne bu? Vallahi anlamıyorum. Kaçtı şimdi. Şunları bir geri almam lazım ya. Yok, ben evime gideceğim. Benim evime gitmem lazım. Buralarda oyalanamam ya. Evimin nerede olduğunu ben nasıl bulacağım? Buradan gitmem gerekiyor sanırım. Böyle hatırlıyorum yani yolu. Buradan dümdüz gideceğim ve taşlı bir alana ulaşmam lazım dostlar. Evime ulaşmam lazım. Evimi dediğim gibi ben bile bulamıyorken bunlar ne varsa bu sunucuda bunlar asla bulamazlar. Ben size böyle söyleyeyim yani. İmkanı yok, evimi bulamazlar. Oğlum arkama bakmadan da edemiyorum bak. Her an gelip kafamıza vurabilir. Çok vuruyor bu arada, gördüğünüz üzere 3 kalp 2 kalp falan götürüyor yani. Ne olduğunu bildiğin canavar gibi bir şey yani. Hani şeyde değil ki, normal oyuncu tipine de benzemiyor. Bildiğin canavar gibi bir şey. Yok ya, bu deniz yoktu, şey yoktu benim evimin yanında ya. Nasıl bulacağım ben? Burada bayağıdır gelmiyor ha. Yani üst üste saldırdı bize, kayboldu, göründü, arkamıza çıktı, önümüze çıktı, bize baktı. Yani buradan gitmem lazım evime. Bu arada bayağıdır peşimde değil. Herhalde artık sonunda kaybetti yani. Çünkü bayağı kaçmaya uğraştım ve farklı yerlere gittim. Sürekli peşimizdeydi. Herhalde şimdi kaybetti. Öyle anladım ben. Agalar, evimi buldum. Evime geri geldim. Taşları falan yerlerine yerleştirdim. Artık yani kralı gelse zaten bizi bulamaz. Fakat o yaratık neydi hala çözemedim. Yani insan bir oyuncuya benzese hani chatten yazar. Bayağı uzundu ve çok hızlıydı. Çok da hasar vuruyordu. Hani birileri bizi trollemeye mi çalışıyor onu da anlamadım. Sunucudaki ya da bu videoları gören birisi, sunucuyu bulan birisi bizi trollemeye mi çalışıyor böyle şeyler dönüşerek ya da ben bilmiyorum. Ya da satanistlerde de aynı mevzum vardı. Hani bizi trollemeye mi çalışıyorlar onu da bilmiyorum. Fakat yani böyle bir şeyle karşılaştı bugün. Anlamadım ne oldu. Of. Yani bayağı aslında gerildim. Konuşmamın sebebi oydu. Bayağı gerici bir tipi var ya. Neydi? Siyah, gözleri beyaz, uzundu, kamburdu, kolları yere kadar değiyordu. Bayağı bizim iki katımız falandı zaten. Yok herhalde hala. Abi git, hayır. Hayır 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 hayır. Oğlum tekrar olmaz, tekrar olmaz, tekrar olmaz, tekrar olmaz.